Kral TV'de 8 liraya çalışıyordum. Buraya 50 TL'ye geçtim. 50 liraya geçmiştim Number One TV'ye. Şimdi bu fotoğraf, çok seviyorum bu fotoğrafı. Neden diyeceksiniz? Burada 30 artı 35 kiloyum. Ceket böyle üzerimde. Şimdi oversize ceketler falan moda ya. O sırada modayı aslında akımı ben başlatmışım. Haberiniz yok. Şu an mesela ekranlarda bu dekolte yok, farkında mısınız? Ya eskiden mesela buna ben giydiğim anda şey değildi böyle, aa ne seksi vamp değil. Ay ne şeker ne şirin yaptığımız kariyerle bir takım erkekleri acaba o mu rahatsız ediyor bilmiyorum ama şu kıyafetime bir tane ay ne kadar açık vesaire gelmezdi. Şimdi hadi bakalım giyin. Yani neden bunları kullanmazlar da kötü kötü fotoğraflar kullanırlar? Bugün fotoğrafları yorumlayacağım sizlerle. Evet, kendimi de eleştireceğim. Fotojenik bir kadın da değilim. Bugün YouTube kanalımızda bu bölümümüzde basında çıkan, çıkmayan fotoğrafları yorumlayacağız. Ya bu kadar mı kötü fotoğraf kullanılır ya? Yani bu kadar mı sevmiyorsunuz, bu kadar mı gıcık oluyorsunuz bilmiyorum. İlk fotoğrafla başlıyoruz hazırsanız. Ah, nereden başlasam, nasıl anlatsam, kim bilir beni kim sinirlendirdi de veya kim şok etti de A diye bir bakış atmışım. Hadi bu bakışı bırakın, sen oturup da bu bakışın screenshot'ını alıp da çekip de neden yayınlarsın arkadaşım, neden? Benim iyi haberimde bu var. İşte Ece Erken YouTube kanalı açtı. Bu. Bir tane daha var, onu ilerleyen dakikalarda göstereceğim. O da favorim. İşte Ece Erken sevgilisiyle şurada görüntülendi. Ama sevgilimle görüntülenme yok. Açılış bu. Neden yani? İnsanlar merak et. <gasps> Ağzını açmış bir şeye hiç hayretle bakıyor. Niye acaba demek için mi? Neyse, en azından saç makyaj var. Düzgün yani. Kolye, küpeler falan. Oradan birazcık kurtarıyorum diyorum ama ağzı kapatarak fotoğraflar kullanmanızı rica ediyorum. İkinci fotoğrafa geçiyorum. Şimdi geçmeseydik keşke. <laughs> Yani ağzı açık olan daha iyi kaldı şimdi. Şimdi ama bu fotoğrafın da tabii ki anıları mevcut. Klip 98-99 zamanları çok eski. Yani siz doğmuş muydunuz izleyenlerden, doğanlar var mı bilmiyorum ama ben televizyona çok erken yaşta başladım. Beşiktaş Atatürk Anadolu Lisesi'ndeydim. Formaları bırakırdım kuliste. O sırada işte sponsor ne verdiyse, ilk başta sponsor da yoktu. Sadece benim 3-4 tane kazağım vardı. O kazakları çeşit çeşit giyerdim. Bir gün işte kırmızısını, bir gün mavisini. Kot pantolonlarım vardı. Onlarla yayına çıkardım. Sonra işte sponsor nedir öğrendik. ABC diye bir şirket vardı. Sonra battı ama benleyken çok iyiydi. Benden sonra battı. <laughs> Onu da dipnot olarak. Onun kıyafetlerini giyerdim o Levent abinin. Ve o kıyafetlerden bir tanesi. Kıyafet güzel. O sıra çok modaydı biliyor musunuz? Şöyle şurası açık, böyle payetli üstler, sırtı dekolte, sırtı açık, böyle iple bağlanan. Hala moda yani. 2-3 yılda bir tekrarlıyor kendini. Kıyafet ondan yani bu. Kaşlar ince çünkü ince kaş modaydı.
Saçlara hiç değinmeyeceğim. Belli ki kuaförün o gün canı istememiş <laughs> saçı yapmak. Makyaj derseniz işte makyajı beğeniyorum. Neden? Çünkü zaten o sırada çok böyle taze körpeciksiniz. Ne yapsanız oluyor yüzünüze. Olmayan da var, onu da <laughs> göstereceğim ama bu fena değil gene. Klip 98-99'dan. Bunu da mesela yine basındaki değerli canım dostlarım, kardeşlerim beni çok sevdikleri için bu fotoğrafı da ara ara paylaşırlar. İşte Ece Erken'in önceki hali diye. Ama gördüğünüz gibi hani kaç yıl geçmiş, estetik var mı diye bakacak olursak ben göremiyorum. <laughs> Olabilir de. Tabii eklenen işte botoks var. Ondan sonra bir tane burun ameliyatı geçirdim. Ama herkes der senin kendi burnun daha güzeldir ama nefes alamıyordum yani. Ha bu psikolojik falan şey değil böyle hani bahane değil ama sağlığım sağlığım değil, gerçekten nefes alamıyordum ama hala nefes alamıyorum. Çok memnun değilim ameliyatımdan. Devam edelim. Oynat Uğurcuğum. Geliyor. Ay buna laf söylemeyin. Vallahi laf söylemeyin. Bu güzel çünkü bu yani bu böyle Kerem Çatay'ın tek televizyon projesidir. Benden sonra adam diziye yöneldi zaten. Ay Yapım. Sonra parayı buldu. Tek televizyon projesinde o kadar profesyonel ki Kerem. Çok eski arkadaşım ve çok severim. Böyle program öncesi fotoğraf çekimleri falan yapardık. Hani normalde şu an yapınca cebimizden para çıkıyor. Yok öyle değil. Yapım şirketi kendine ait. İşte özel çekimler yaptırır. İşte her yere böyle billboardlar falan filan. Ondan sonra yine stüdyoda fotoğraflarım vardı. O fotoğraflardan bir tanesi Zeynel Abidin çekti. Bu kıyafeti de yurt dışından almıştım. Çok sevdiğim bir kıyafet. Şu an nerede hiçbir haberim yok ama saçım mesela hep sizin istediğiniz tarz. Ay hala mesela buna da yazacaksınız eminim. Saçını sarart, saçını sarart. Al işte sarı saç. Sarı küt. Bana en çok yakışan bu. Her anda yapabilirim böyle bir delilik. Ama bence güzel yani. Bu fotoğrafı kullanabilirsiniz. Devam edebiliriz. Bakayım başka ne var. Ah ah Ece neler yaşadım be. Ne çektim be kızım. Vallahi burada ağlıyorum. Ama siz mesela benim başka bir konuya ağladığımı zannediyorsunuz. Ama ben başka bir konuya ağlıyorum. Tamamen burada açıklıyorum. Yayından evvel bu yayına girmek üzere yok. Aa dur. Bu iki fotoğraf, iki tane ağlak fotoğrafım var benim zırlak. Hep bunları kullanırlar ya. Bu gerçek. Dur dur. Hayır bu değil. Heh bu. Ay. <laughs> Ağlayınca ne? Normalde ağlayınca zaten herkes güzel olmaz herhalde ama ben ekstra bir kötüleşiyorum. Şimdi bunu söyleyeyim. Programa girmek üzereyim. Girmeden evvel yaklaşık bir 5 dakika evvel erkek arkadaşıma kavga ettim. Ama öyle böyle değil. Yani çok ciddi söylüyorum. Bayağı büyük bir kavga. Mesajlar yağıyor falan. Yayına girdim. Günaydın diyeceğim. Başladım ağlamaya. Günaydın diye başladım ama hüngür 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 şakır ağlıyorum. Diyemiyorum da yani erkek arkadaşımla kavga ettim. Mesajlar bu. Kadına şiddet var arkadaşlar gelin şöyle böyle diyemiyorum.
İlk haber de Sayın Cumhurbaşkanımızın eşinin kadına şiddetle ilgili konuşması. Nasıl bağlayayım, ne yapayım? İyi ki aşk haberi değil. Aşk haberi olsa tümden patladık zaten. Dedim ki Emine Hanım dedim, Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi ne kadar duygusal konuşmuş <laughs> diye bir girdim. Hüngür şakır ağladım ama öyle böyle değil. Nasıl böyle salya sümük ağlıyorum. Abi 2 gün Twitter'da TT oldum. Yalaka, sen böylesin, zaten hükümet yalakası demedikleri kalmadı. 2 gün bana yalaka da yalaka, hakaret. Ne annem kaldı ne babam kaldı. Annemi andılar, babamı andılar falan filan ama ağlama sebebim erkek arkadaşımla kavga etmem. Bundan da bir iki gün evvel uykusuz kalmışım. Ben söylemezsem olmazın son aylarında hiçbirinde uykum alarak çıkmadım. Yani bu hani abartı değil, böyle yaklaşık yarım saat uyuyup çıktığım günler ve yüzümde şiş çıkıyordu doğal olarak. Sebebi de bu. Evet, çekilebilirsin Ece Erken. Şimdi bu fotoğraf, çok seviyorum bu fotoğrafı. Neden diyeceksiniz? Burada 30 artı 35 kiloyum. Hamileyim. Burada gene zayıf halim. Bak söylüyorum. Çünkü son bir ay kala o kadar utandım ki sizden. Yani yemiş de yemiş, yemiş de yemiş dememeniz için ki yedim yedim yedim. Ondan dolayı basından köşe bucak saklandım. Burada bile elimde deli gibi dondurma. Bu dondurmanın üzerine ben bir de waffle yedim. Ve elimde köpeğimiz. Bu köpeği de soran çok var. Bu köpeğimiz de abimde. Bu köpeği de yedim. <laughs> Ama yemiş gibi durmuyor muyum? Baksana tipe. Burada artı 32-33'lerde falanım. Sonra daha da alacağım. Eymen karnımda, hamileyim. Kahvaltımı anlatıyorum. Günlük kahvaltım yani. Bu gerçekten hani yediğim öğünlerden bir tanesi. Evimin yanında, o sırada Ortaköy'de oturuyorum. Fırın var. Her sabah kalkıyorum düzenli olarak. Koşuyorum zannediyorsunuz veya yürüyorum zannediyorsunuz. Yürüyorum ama fırına. Gidiyorum bir ekmek. Sıcak. O sıcak ekmeği Allah'ım şu an aklıma gelince yine canım çekiyor. Çünkü ben gerçekten yemeği seviyorum. Ve o sıcak ekmeğin üzerine, dilim değil yalnız, bir sıcak ekmeğin üzerine tereyağı, canım istedi, tereyağı koyuyorum. Üzerine çilek reçeli ve bir ekmeği yiyorum. O ekmek bittikten sonra acıkıyorum. <laughs> Yine gidiyorum fırına, bir ekmek daha alıyorum. Ben hamileyken hani sağlıklı mı beslendin, nasıl beslendin falan derseniz sağlıksız beslendim. Böyle beslendim. 35-36 kilo aldım. Bu fotoğrafı ne diye koyuyordu basındaki beni yine çok seven. Basındakiler beni gerçekten sevmiyor. Ben daha iyi anlıyorum şimdi. Bunu ne diye koyuyorlar biliyor musun? İşte tatlı şirin hamile, hamiş falan değil yani. Kim bu ünlü? Tıklıyorsun. Diyorsun ki acaba kim işte Zerrin Özer o sırada biraz kiloluydu. Zerrin Özer mi, Sezen Aksu mu falan karışık. Ece Erken çıkıyor ama. Bu benim böyle bir anımdır. Güzel kilo aldım ya, memnunum yani. Sonra hemen verdim ama.
Başka ne var? Mesela burada ne kadar tatlı bir genç kız değil mi aslında lise defterinde oynayan? Yani güzel bir bakışını almak, koymak varken orada sadece böyle bakmıyorum. Mesela sen buna mı dişlek dedin acaba? Dişimin boşluğu yok hiç çünkü benim. Kötü fotoğraflarımız, yani daha doğrusu kötü değil, bütün fotoğraflarımıza bakarken bir tane dişlek fotoğrafı aradık, bulamadık. Çünkü benim hiç iki dişimin ortası olmayan fotoğrafım yok. Çünkü öyle bir durumum yok. Bu lise defterinde saçımın renginin böyle en güzel olduğu zamanlar, ben çok sarı sevmiyorum. Çok koyu da sevmiyorum. Bu güzel bir renk mesela. Lise defterinde 30 küsürlü yaşlardayız burada. Ama hepimiz 20'li yaşlara oynadık. Emre Altuğ, ben. Çok sevdiğim. Arda Kural vardı. Hala görüştüğüm, çok sevdiğim arkadaşım. Arda da kötü günler geçirdi biliyorsunuz. Bu arada Arda'yı da tek ziyarete ben gittim. Ha. Yani düşünüyorum da ne kadar aslında camia olarak, hani Hülya Avşar der ya hiç dost yok, hiç dost yok. Gerçekten de dost yok mesela. Arda benim dostum değildi. Çok sevdiğim birisi. Hala da sevdiğim bir arkadaşım ama mesela Arda o kötü duruma düştüğünde bunu şey olarak söylemiyorum. Tek ben gittim falan değil. Ama o kadar arkadaşı vardı bizim ekipten çalıştığımız. Hiçbiri gitmedi. Çok enteresan bir camia. Neyse, o aklıma geldi. Çünkü Arda ile sevgiliydim ya dizide. Nil ve Edis. Evet. Oynat Uğur'cum. Burada annem giydirdi özellikle. Annem bütün kıyafetlerimi seçerdi. Annem anlattı ya geçen, işte biz 18 yaşında boşandığında annemle her yere giderdik. Burada İbo Show'dayım. Arkamda annem. Bir tane etek var altında, bir ceket vardı. Ceket böyle üzerimde şey gibi yani. Hani şimdi oversize ceketler falan moda ya. O sırada modayı aslında akımı ben başlatmışım, haberiniz yok. Bu kadar kötü olabilir, bu kadar kötü durabilir. Öyle bir ceket vardı. Neyse ki İbrahim Tatlıses çok böyle sevmedi. Tak çıkarttırmıştı ceketi. Burada şarkı bile okudum ben. Buradaki halim gene iyi yani. Hani bu klip 98-99 önemli. Klip 98 tam galiba. O sırada tam patlamıştım. Her yere çıkıyordum. O programlardan bir tanesi. Bakıyorum da gözlerim içi hani acaba daha mı çok gülüyordu? Yok, gene gülüyorum. Ama bilir miydim acaba bu kadar neler yaşayacağımı, kariyerimin bu kadar devam edeceğini? Düşünsenize, yani kadın olarak ayakta durmak aslında çok zor bir camia. Ve şu an kaç oldu işte? 20 küsür yılı geçti. Ve hala dimdik ayaktayım. Ne mutlu bana. Güzel bir şey. Evet. Geliyor. Allah kahretmesin. Yani en nefret ettiğim fotoğrafım. Benden bütün nefret eden hater kim varsa, gıcık olan bunu kullanın. Dememe gerek yok, bunu kullanıyorlar zaten. Böyle bir şey olamaz ya.
Yani bir, aslında bakıyorsun kadının yüz hatlarında kötü bir şey yok, sivilce yok, bir şey yok ama o ağız şekli, yani dişlerin böyle hani bir sinirli. Abi iyi haberimde de bunu kullanıyorlar, kötü haberimde de bunu kullanıyorlar. Ece Erken işte ne bileyim oğluyla geziyor değil mi? Oğlumu koysana. Bu fotoğrafı görüyorsun, ondan sonra tıklıyorsun. Siz acaba daha mı çok tıklıyorsunuz böyle iğrenç fotoğraflar? Ondan dolayı mı haberlerin başına bu fotoğraflar giriyor? Ya neden? Neden? Çok sinirleniyorum. Kameralara verdiğim röportajdı bu. Bunun da bak nasıl kötü niyetli olanı nasıl anlatacağım size. Video değil mi? Yani al fotoğrafını çek kameraya, okey. Kamerayla yapılan röportajda durdurup en kötü hali alıp onu koyuyorlar. Mesela neden acaba? Hani hep kadına şiddeti konuşuyoruz ya. Kadına şiddet şöyle, kadına şiddet böyle. Bu da kadına şiddet. Al işte. Neden ağzımın kapalı olduğu fotoğraf yok? Neden hepsini açıyorsunuz? Veya neden hep açıkları buluyorsunuz? Neden yani? O kadar kötü bir fotoğraf ki. Eymen gel bak sana bir ablayı göstereceğim. Normalde bizde iPad yasak, bunu da söyleyeyim mi? Yarım saat girdi evladım. Şimdi bu kim? Ekranda görünen? Nesi bana benziyor çocuğum?
Dudağın.
Dudağı bir de. En kötü tarafı Eymen. Başka?
Gözün.
Evet, göz kurtarır. Sence nasıl bir fotoğraf Eymen bu? Kirpiklerim de benziyor, çok sağ ol. Direkt benim yani. Peki nasıl bir fotoğraf?
Dişin.
Evet, söyledin ona. Söyledin çocuğum. <laughs> Eymen, nasıl bir fotoğraf bu anneciğim?
Saçın.
Tamam anneciğim, <laughs> benziyor. Tamam anneciğim.
Yüzün.
<laughs> Ay çok küçük. Eymen, bu fotoğraf nasıl bir fotoğraf anneciğim? Beğendin mi anneni?
Evet.
Beğenmedin. Nesini beğenmedin evladım?
Dişin.
Bu ev, ben de düşün beğenmiyorum. Buradaki basındaki abilerimize seslen. Annemin bu fotoğrafını kullanmayın artık de.
Bu ne be?
Mikrofon.
Ana.
<laughs> Söyler misin? Bak kameraya bakarak. Abiler bu fotoğrafı kullanmayın de. Çocuk bile bakmak istemedi, <laughs> o kadar söyleyeyim. Bu şeye benziyor ya. Bir çizgi film karakteri vardı. Bugs Bunny'deki ne? Tavşan mı? Gene tavşan sevimli, bu garip bir şey. Speedy Gonzales. <laughs> Çok kötü ya gerçekten. Yani eskiden işte biz böyle saçlar yaptırırdık diye konuya gireyim. Çünkü böyle bir saç yok artık. Yani bana yakışmıyor. Ona kesin eminim, bir daha yaptırmayacağım. Geçebiliriz. Eymen bile kaçtı bu fotoğraftan. Başka var mı? Bu da mesela yine kötü fotoğraf. Ya en çok nelerden seçtik biliyor musunuz? Google'da en çok tıklanan fotoğraflarımdan seçtik bunları. En çok böyle Ece Erken yazınca çıkan fotoğraflar. Bu kadar mı ya? Bu kadar fotoğrafım var, bunlar mı ya? Klip 98-99'da ne güzel hallerim var mesela, hatırlıyorum ben de. Yok. Neyse, burada saçım kısa. Kaşlar gene alınabildiğince alınmış. Nedense. Dudak gördüğünüz gibi hep ince. Bana mesela diyorsunuz dudağını yaptırma falan. Ben filtrelerle büyütüyorum veya bazen üstten çiziyorum. Benim dudağımda bir şey yok zaten. Gördüğünüz gibi ince. Mesela birazcık Biraz dekolte giymişim. Şu an mesela ekranlarda bu dekolte yok, farkında mısınız? Yani eskiden mesela buna ben giydiğim anda şey değildi böyle, aa ne seksi vamp değil. Aa, ne şeker ne şirin. Benim zaten klip 98-99 eğlence gençlik programıydı, hatırlarsınız. Çok klip 2001'e 20 kaç 2001'e kadar devam etti. Ve kıyafet kısacık şortlar giyerdim. Saçlarıma örgüler yapardım falan filan. Hiç böyle abuk subuk yorumlar gelmezdi. Yani bu Instagram'da şimdi mesela küçücük bir elbiseyle bile koyduğumuzda fotoğraf böyle sapık tipler oluyor. Ne bileyim işte teşhirci diyenler oluyor veya bilimum kendiyle ilgili abuk subuk fotoğraf atan adamlar falan, adamcıklar oluyor ya. O zaman da yoktu bu ya. Yani sosyal medya olması, fax vardı ya.
O zaman sosyal medya da yoktu ama.
Fakslarda bir tane kötü bir şey mi gelmezdi yani? Ne kadar şirinsin, ne kadar sempatiksin. Biz düşünüyorum ne ara bu kadar kötü olduk yani. Eskiden kötü yorumdan da bahsetmiyorum. Hani eleştiri her zaman gelir, her zaman başımızın üstüne ama sapıklıklardan bahsediyorum. İşte kıyafetimize edilen laflardan bahsediyorum. Kadınların giydiği kıyafetler, kadının konuşması, erkeklere, bazı erkeklere sesleniyorum. Kadın bu kadar gözümüze batıyor muydu ya? Şimdi mi rahatsız ediyoruz acaba dekoltemizle, konuşmamızla, yaptığımız kariyerle bir takım erkekleri acaba o mu rahatsız ediyor bilmiyorum ama şu kıyafetime bir tane işte ne kadar açık vesaire gelmezdi. Şimdi hadi bakalım giyin. Bir tane baba yiğit televizyon ekranında giysin. Olmaz. Şimdi makyajlı makyajsız hali, Ece Erken'in makyajsız hali. Bunu da ne diye kullanıyorlar biliyor musunuz? Burada gene daha düzgün bir fotoğraf, daha kötüler de vardır eminim. Biz ilk çıkan buydu bize. Gerçekten bunu çok samimiyetle söylüyorum. Yani bunu da kadınları kötülemek, kadınları ezmek, bak makyajsız da buymuş, şöyleymiş. Hani güzel hali çok koymazlar zaten. En kötü hali. Demin de işte gördünüz ağzı açık, durdurup öyle koyuyorlar. Neden bilmiyorum. Neyse.
Şimdi
Ama o ünlülerin koyduklarını gene koymuyorlar. Yani sokakta gene en kötü halini görüp de veya işte en dikkat et güzel makyajsız ünlü mesela Hadise değil mi?
Hadise koyuyor.
Hadise koydu. Hadiseye yapılan yorumlardan birkaçı bak. Gir internet sitelerine görürsün. Botoksu motoksu saymazsak he makyajsız, mimikleri yapamıyor vesaire. Neler söylüyorlar. Kadın çok güzel. Hadise çok güzel bir kadın. Makyajsız da çok güzel. Makyajı da güzel. Yani ama bizim tabii kendimize güvenimiz olması lazım. Makyajsız iki tane ışık koyduk. Makyaj videosu çektim. Al orada makyajsızım. Burada özellikle arkadaşlarım var. Dedim ki makyajsız olan bölümde özellikle kalır malır hiçbir şey yapmayalım dedik. Ve yapmadık da. Ya o kendimize güvenle alakalı ama benim sinirlendiğim şey en kötü halimizi, bakışı, işte ağzımızı açışımızı vesaire, onun screenshot'ını, onun işte görüntüsünü alıp paylaşmak. Ben bugüne kadar söylemezsem olmazdı da hani eleştirdiğim şeyler de olmuştur. Ama eleştirirken hep kendimi de eleştirdim. O yüzden de burada makyajsız çok kötü bir şey görmüyorum.
Bir de bu yazı kötü değil. Ay neler yazıyorlar bazen. Makyaj halini tanıyamayacaksınız, inanamayacaksınız falan, öyle tıklıyorsunuz.
Number One TV ekranlarında Ece ve Burçin'le berabersiniz. Şimdi Burçin'e çok derin konulara ineceğiz Burçin'le.
Bak böyle bir sallanırken saçım sağa sola giderken bak bak özellikle buralara bakın. Saçın güzelliğine bakın. Bak saç sağa sola gidiyor. At yelesi gibi saçım var ya. Rengi falan.
Burçin'le ve çok... Hadi inelim var.
Bu yılbaşı özel programı bütün kanalların yılbaşını ben sunardım. Eskiden yılbaşı eğlencesi diye bir şey vardı. Şimdi bir tane dizi koyuyorlar. Neyse bu güzel görüntümden sonra kuaföre gidiyorum. Saçımı birazcık daha sarartmak için. Saçımı yakıyor adam. Neden biliyor musunuz? At yarışı izliyor. At yarışı izlerken benim o saç gidiyor. Bu kadar, o kadar ağlıyorum ki bu görüntüyü izlerken böyle içim ağlıyor. O kadar güzel saçlarım vardı. Bu benim ilk başladığım kanal Kral TV. Kral TV'de 8 liraya çalışıyordum. Buraya 50 TL'ye geçtim. 50 liraya geçmiştim Number One TV'ye. Number One TV'den de Show TV'ye geçmiştim. Ama Number One TV'de sponsorum vardı. Raksotek Müzik Market, hatırlar mısınız? Hatırlayın tabii ki. Raksotek Müzik Market sunuyordum. Burada da arkadaşın adını unuttum. Ben de isim hafızası sıfır. Söylüyor muyum bari videoda? No, selam olsun vallahi. Kaç yıl geçti zaten. O bile hatırlamıyordur beni bence.
Tüm çalışan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Neler yapıyormuşum yani? Ne gerek var değil mi? Ne gerek var mesela? Reyting rekorları kırıyorum zaten. Kılıktan kılığa girmeme ne gerek var? Mehmet Ali Erbil yayına bağlanıyor ve Fatih Ürek'le böyle karı kocayı oynuyoruz. Bir bölüm sonra da Fatih Ürek gelin oluyor, ben damat oluyorum. O daha güzel olmuştu. O sırada arkadaşlar ne filtre var, ne şey var, ışık var. Gördüğünüz gibi bak. Tabii 18-19 yaşlarında nasıl makyaj yapsan ne olursa olsun güzelsin. Ama işte mesela burada kötü makyajım.
Dikkat! Bu bir yanıltıcı reklamdır.
Merhaba. Paranızı boşa harcamayı bırakın. Bu yatırım fırsatı kaçmaz. İstanbul'un merkezinde
Gerçek sanan çok oldu bunu. Sanki kadının teki çıkmış mezarlık reklamı yapıyor. Değil, gerçek değil, gerçek değil, şaka. Metroya yer altından gidiyorsunuz diye. Şimdi bu da Fox TV'de. Ya ben çok program yaptım. Pasaporolalar, işte bilgi çağı. Bilgi çağını bilen var mı mesela? Var mı? Bilgi çağı diye bir şey biliyor musun? Kanal 6'da bilgi çağını yapıyordum. Bilgi çağı neydi biliyor musun? Şu an uzayla ilgili hani böyle UFO görülüyor. Bir sadece birisinin yorumuna hemen başvurulur biliyor musun? Ben de isim hafızası yok, yemin ediyorum, özür diliyorum kendisinden de. O beyefendiyle ben program yaptım. Bilgi çağında biz işte bilgisayar, o sırada keşfedemedik de Instagram çıkacak, sosyal medya bilen UFO, mufo bilmem ne o tür şeyleri konuşuyorduk. Mesela bilgi çağını yaptım Kanal 6'da. Burada Fox TV'de rengarenk diye gece şovu yapıyorum. Beyaz'ın editörlerini yürütmüştük. Kendileri gelmişti. Hatta ilk program işte Ertem Şener Beyaz katılmıştı falan telefonda. Çok da güzel olmuştu. Bu gece şovu çok tutmuştu. Ama o sırada Kanal Türk'te şeyi yapıyordum. Hayata Gülerken Davut Güloğlu'yla. O program daha çok tuttu. Ve o programa daha çok yöneldiğim için bu programı sallamadım ya. Yani Fox varken, gece programı varken niye yani sabah programı? Sabah takıntım var benim işte. Zayıflığımı görüyorsunuz. Saç makyaj 10 numara bence. İlk defa kendimi öveceğim, kusura bakmayın. Linç ettim, yeter ya, yeter, bir kere öveyim. Burada güzelim. Ben bunu beğeniyorum bak. Saç çünkü tarzım. Benim bu saç öne gelecek. Şu arkası da böyle toplanacak. Benim sevdiğim saç modeli bu. Bu da Zincirlikuyu Mezarlığı. Bütün zaten caps olan, her yerde paylaşılan bir tanıtım.
Anca beraber ama bence Too Late olsaydı daha iyi olurdu. Çünkü anca beraber kanca beraberden daha çok Too Late.
Bu kızı ben de tanımıyorum. <laughs> Bu hiç haberim yok. Yani bu nereden geldi bilmiyorum. Kral TV'ye ilk başladım. Ah ah ah. Saçım dalgalıydı, kıvırcıktı. Bu da Şokopop diye bir sayfa var. Bu Kerimcan'la ben kavga ettim diye beni homofobik falan ilan etmiş. Benim çok gay arkadaşım var ve çok da severim gayleri bu arada. Hani kimsenin tercihi de beni ilgilendirmez. Allah'la kendi arasındadır. Altına yorumlar homofobik Ece falan falan. Hiç alakası yok. Buradan da cevap vermiş olayım. Neyse o paylaştı. Ondan aldım. Teşekkür ederim bu görüntü için de. Ben de olmayanları gene bana yollarsan çok mutlu olurum. Burada saçım kendi rengi. Kendi rengim benim bu işte. Ellenmemiş. Beni hep orijinal sarı sarı zannediyorsunuz. Sarı seviyorsunuz. Bana evet sarı daha çok yakışıyor beyaz tenliyim diye ama orijinal saç rengim bu. Ve o aslında benim saçım dalgalı. Hep yani düz kullanıyorum. Saçım da dalgalı böyle. Hatta kuaför bir abi vardı. Sen dedi hep dedi herkes dedi düz dedi. Herkes dedi aynı dedi. Sen dedi farklı ol kızım dedi. Sen hep dalgalı saçla böyle görün dedi. Tutamadım. <laughs> Olmadı. Herkes gibi düz saçı daha çok sevdim ama orijinalim buydu işte gördüğünüz gibi. Sonra buradan Star TV'de toponları sunuyordum burada. Bu da Kral TV'den bir görüntü. Ama gördüğünüz gibi çok bir değişiklik var. <laughs> Evet, son görüntü bu olsun artık, daha ne yapayım? Hep birlikte genellikle kullanılan fotoğrafların analizini yaptık. Bu analizlerden sonra daha fazla kullanmamanızı, kullananları uyarmanızı rica ederek bu bölümümüzü sonlandırıyoruz. Evet, biz YouTube'a girerken demiştik zaten. Ben buradayım, kendim buradayım, içimi açmaya geldim diye. Sizlerle daha çok şey paylaşacağız. Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için de. Abone olmayı da unutmayın. Yani öyle izleyip de bırakmayın bizi. Görüşürüz.